Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gameplay yapacağız. Gameplay benim çok iyi değildir ama Leon e, kupa bittiğinden beri çok fa çok fazla düştü. O yüzden e, kupalarını geri kazanmaya karar verdim. Bunu da bir video haline çekeyim dedim. İyi seyirler. Evet, ilk yerimize girdik. Yakınımda bir düşman yok gibi. El Primo, tamam. Aslında uzaktan El Primo çok bir iş yapamıyor. Ben o yüzden şöyle uzaktan uzaktan sıkabilirim ona. Aksesuarı mı var reis? Al, benim de var. Hadi biz ikiziz. Oha, tek attım onu. Niye bulaşmayalım? Amacım ilk dörde girmek. Zaten Brawl Stars'ta da ilk dörde girdiğinizde kazanıyorsunuz. Bilmeyenler varsa diye. Normalde herkes bunu bilir. Neyse, çok konuşmayalım. Bu arada boğazım biraz kötü. Ondan sesim iyi gelmeyebilir. Oo, bir kişi de bizi izliyor. Kim acaba? Geber. Sevin sevin sevin. Tamam tamam. Tamam, biz üçüncümüz olduk mu olduk. Bu da bir kupa sayısı demek. Alt, a, artı altımızı aldık. Güzel güzel. Devam edelim. Yanımızda bir B var. B free. Geber kutu. Bu B beni gebertmek için oynaya, oynaya gelmiş. Ama yapamayacak. Ama dur, karıştı. Karıştı karıştı. Şunu al. Hızlıca hızlıca. El Primo sakın bana gelme. Tamam. Benim seviyemde oyuncular benim gibi oynuyorlar. Of. Eksi sıfır mı yiyeceğiz? Ne olacak? Eksi bir yedik ya. Bu kötü oldu. Geri kazanmaya çalışıyoruz. Kaybetmeye değil. Burada geldim. Ultimi doldurdum. B'den. Şuradaki B'den. Şu benim peşimi bir şeydir bırakmıyor. Bak aslında Emze ulti atıp yakından girirsek belki öldürebiliriz ama o da belki. Emin değilim. Frank kardeşim öl ya. Hiç zorlaştırma ilk şeye girmeye çalışıyoruz. İlk dörde.
Ee, burada mıydı? Neredeydi o Frank? Tamam. Biz burada pusumuzu atalım. Geberin. Ah, bir Jackie. Geber. Hiç haberi bile yoktu benim burada olduğumdan. Pusunun faydası da budur. Ama ucuz atlattık. Şuraya girelim. Hatta üçüncüsü üç kişi kaldık. Yani iki kişi. Tamam. Çınar Efe kaldı. Çınar Efe'yi ultiyle belki halledebiliriz. Aa yok yok, Giant X kalmış. Seni ultiyle halledebilir miyim bilmiyorum. Abi nereden gördüm be? Neyse ben artı sekizimi aldım, ona bakarım. O görevimiz de varmış. O da tamamlanıyor. Güzel. Güzel. Dükkana yeni bir şey gelmiş. Ne gelmiş olabilir acaba? Hemen alalım. Paramız yok. <laughs> Evet, fakirlik böyle bir şey. Neyse devam ediyoruz. Bu maç yük alamadım, toplayamadım. Millet sıkıntılı çıktı. Yanımda Shelly, onun yanında da Daryl vardı. Sıkıntılı oyuncular bunlar. Sıkıntılı karakterler. Geber Tara. Ulti bile dolduramadık. Şuna bak, çok kötü. Bu maçta ikinci olabilirsek ne mutlu bize. Geber. Hayır üç yüz canla. Hayır üç yüz canla kurtuldu. Pislik. Hain. Geber. Senin gibi hain olmaz olsun. üç yüz canla kurtuldum. Sabah kahvaltıda bal yemiş galiba. O dokuz seviye Sprout versus dört yüklü Dynamike. Bence o da dokuz seviyedir ama neyse. Ona karışma. Geberin. Kim, kim var kim var? Shelly tamam. İşte bu doğdu benim yanımda. Hain ya. Bütün yükleri de çalıyor. Tara. Tara da çaldı. Neyse ben canımı doldurayım diyecektim ki keşke daha önceden doldursaydım. Daryl da beni kesti. Beşinci olduk. Aa, dördüncü olmuşuz. Tamam bu da güzel. Tamam bu da güzel. Gene kaybetmiyoruz da kazanmıyoruz da. <laughs> Çok güzel bir şey var. Bu arada sizlere biraz hesabımı tanıtayım. Hesabım böyle: Emz, Jackie, Edgar, Leon. Siz zaten adlarını biliyorsunuzdur ama ben gene de söylüyorum. Dynamike, Penny, Jessie, Barley, Nita, Bull. Bunlar kupa yolu savaşçıları, Nita, Bull falan vesaire ama e, Bea, Pam, Bibi, Tara, Poco, Frank. Hesabım böyle bir şey. Bir de Nani.
Ee, efsanevi de istiyordum bir tane daha olmasını ama Leon ay şey Leon çıktı. Ama oran hayvan gibi düştü ya. Şu orana bakın. Efsanevi savaşçı yazıyor bak. Burada. Efsanevi savaşçı. O oran acayip düşük, o yüzden çıkmıyor. Ama Piper her an çıkabilir. Piper çıkarsa size Piper Show yapacağım. Vallahi çıkacağım. Vallahi yapacağım. Ama önce çıksın. Bu arada Brawl Pass'ten kutu açılımı da yapacağız. Onu da söyleyeyim size. Neyse hadi gameplay'imize devam edelim. Evet, gameplay'imize devam ediyoruz. Gene de Leon'un kupalarını geri kazanmak güzel bir şey olur. Çünkü Leon'u yirmi rütbe yap yapıp hemen geri düştü. Kupa ligi bittiği için. Burada bir Edgar Reis var. Tamam, ben kaçıyorum. Emz kaşınma Emz. Neyse. Arkadaşlar ailemin bağırtısı çağırtısı için özür dilerim. Biraz sorunluyuz. Şaka şaka. Oha, iki Crow dur. İki Crow'un savaşına karışamam. Geber. Geber. Eyvallah. <laughs> Yük hırsızıyım ben. Kaçıyorum. <clears throat> Allah, iki yüklü bir Emz ve bir yandan da Crow dur. Tamam dur. Beni saldın. Tamam saldın, tamam saldın. Bu dokuzuncu seviye galiba Crow. Ah, hayır hayır Jackie ya. Beşinci olduk. Neyse biz artı ikimizi aldık ya, önemli olan da oydu. Eksi iki yemekten daha iyidir. Değil mi? Heh, neyse bugünlük bu kadar olsun. Veya bir karakterle daha oynayayım. Ee, neyle oynayayım ya? En en az kupalı karakterim. En az kupalı karakterim Barley ama Barley'den sonra Penny. Heh, size bir şey söyleyeceğim. Penny'de berbadım. Ama yine de gireceğiz. Yanıma da direkt Surge verir oyun. Mükemmel ya. Keşke bizde de bu kromatik olsaydı. Colette sevmişimdir kromatiklerden. Üçüncü sezonda. Bilirsiniz. Brawl Stars oynayanlar bilir. Zaten Brawl Stars izlemek için gelmedim mi? Oyna, oynamamam mümkün değil. He, Brawl Stars izliyorsundur veya tabletin, tabletin oyununu yüklem, yüklemiyordur. O da ayrı. Yalnız sıkıştık Mortis ve şeyin arasına. Surge'nin. Ben şuradan bir kaytarayım. Tamam. Güzel.
Geber Mortis. Mortis orada. Aa, aynen orada. Geber Mortis. Sancak atışı. Sancak atışı. Gebermiyor. Katil avcıya bak sen. Mortis yani. Hayır Mortis git ne olur git, tamam tamam. Tamam aksesuarım falan filan da yok bak. Git ne olur. Sal beni. Eyvallah. Şuraya koyayım. Allah Surge be. Çok yanlış hareket yaptın Surge. Altıncıyız ya. Şu anda kaybedemem dur. Arada sıkışık kaldık. Burada mıydı? Abi unuttum ya. Ben diğer çalda sanmıştım. Anca sıfır yedik. Aa artı bir gene de <laughs> gene de iyi. Bekleyin ben şu istediğim karakterle bir kazanayım da geliyorum. Son karakterimiz de sekiz bit. Bununla ikinci olmak istiyorum. Birinci zaten olmak zor. Evet direkt yanıma Spike verir. Hayattaki şansımız da bu. Hareket hızı çok yavaş ama gücü bayağı fazla. altı tane dört yüz mermi. Efsane ya. Şu bizi, bizi izleyen kişi kimse rahatsız oldum. Neyse dikkatimi dağıttı ha gitti. Penny geber. Geberdi. Kim alacak lan onu? Ben alacağım. Ben, ben. Hayır hayır. Hayır hayır. Tamam tamam. Özür dilerim Dynamite. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür diledik bir kez. Dört can. Dört can. Arkadaşlar dört can. Abi bu Dynamite benim içimden geçecek ya. Zaten yüz saatte şey yapıyor. Yürü git bir ya. Psikopat. Git. Allah'ım ya Rabbim. Ben ona gelemiyorum çünkü tarıyor beni. Tarıyor derken bombeliyor beni, bombeliyor. Kahrol düşman, al sana bombe. Geber Jackie. Bu neredeydi lan Jackie? Şuradaydı. Şu, Aa, burada değil mi? Tamam. Bir yere kayboldu o Jackie ama hayırlısı. Umarım önüme pusu gelmez. Hayır, üç yüz can. Olmaz. Kabul etmiyorum. Spike. E, bunlar arkadaş mı? Niye vurmadın? Niye vurmadın? Geri zekalı niye vurmadın? Ha takımlar galiba. Ondan vurmadım. Ben de takılayım ne olur. Allah Jackie git git ne olur git ne olur git. yedi yüz. yüz canla. yüz doksan sekiz canla. Şerefsizler. Bırakın lan taretimi. Al öldü arkadaşım. Ben ne ne nane yedin sen şimdi? Hesaplaşma. Dynamite kaldı o son kişide. Hain Dynamite. Ama öleceksin. Ben öleceğim. Ben gene de ikinci oldum. Önemli olan oydu. Videomuz şimdilik bitti. Aa, on sekiz rütbeli oldu. Tamam. Videomuz şimdilik bitti. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.